Bir şeyin ibadet olmasının iki şartı vardır. Buyurun, nedir? Tamam. Tamam. Bir şeyin ibadet olma şartı budur. Bütün olaylar için. Çay içiyorsun, istibra yapıyorsun, birine hediye alıyorsun, yemek götüreceksin. Onun ibadet olmasının şartı budur. Başı emri ilahi olacak. Allah'ım ben sen emrediyorsun diye yapıyorum. Şu adamın gider gönlünü alırım ama ben biliyorum ki sen gönül olmaya hoş dedin. Anladın mı emri ilahi ne demek? Onu da ben sahabe hayatlarından anladım ya Rab. Konu nereye bağlanıyor olayın başında? Allah'ın emrine bağlanıyor. Yani emri ilahi deyince illa bir nas'ı yakalamayı beklemeyin. Bir sahabe hayatından, Üstad Hazretleri'nin hayatında anladınız mı? Allah'ın nelerden razı olduğunu anlıyorsun yani. Allah'ım ben gece kalkarım, sabah arkadaşlarıma ilk kahvaltıyı hazırlarım. Çünkü ben anladım sen fedayı seviyorsun ya Rab. Emri ilahi manayı anladınız değil mi? Bir şeyin ibadet olmasının şartı başı emri ilahi olacak, sonu da rıza ilahi olacak. Peki ey Mehmet kulum, benim emrim için bir amel yaptın. Ne karşılık beklersin? Allah'ım ben senin rızandan başka bir şey istemiyorum dediğinde de onu mühürlemiş olursun. Hani eti mühürlersin ya içindeki su çıkmasın diye. Yaptığın ameli mühürlemiş olursun. Allah'ın izni nihayetiyle ahirette de karşılığını görürsün. Yani araya ücret olarak bir referans almayacaksın. Dedin ki işimden alayım şu arkadaşlara birer çay dağıtayım. Onlardan güler yüz bile beklemeyeceksin. Bunlar tek taraflı şeyler. Ona düşen tebessüm etmektir ama sana düşen bunu beklememektir. Adamlar yüzüme bile gülmedi, ne çay dağıtayım. Hani Allah'ın rızasını bekliyordun netice? Gitti mi? Geçmiş olsun. Bir şeyin ibadet olmasının şartı buymuş. Bu olmadı mı? Ne olur o yapılan ameller? Riya. Peki riya olan amel silinir mi? Günaha döner, günaha. Bak kelimeyi anla, kelimeyi. Diyor ki ihlası elde etmeye mecbur ve mükellefiz diyor. Boş laf değil ha. Biz diyoruz ki ya yaptık zaten bir şey, yazılır köşeye. Diyor ki riyaya dönen silinir mi? Günaha dönüyor, günaha. Olayı anla. Diyor ki ihlasa mecbur ve mükellefiz diyor. Niye diyor acaba? Niye diyor acaba? Mecbur muyuz şimdi? Nefse öyle gelmiyor aslan ha.